Mert Gamer hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mert.
Tabii ki de Mert orada. Ben. O yok.
Bugün
Bugün 7 saniye challenge yapıyoruz. Allahu Ekber. İlk kim başlasın?
arkadaşlar size şimdi saçımı göster.
İlk kim başlasın? İlk kim başlasın?
İşte bu benim saçım. Şaka yaptım. 3 taş kağıt makas gel.
Kanki. Ha, al.
3 yapan kazanır.
3 5.
Taş kağıt 10. Taş kağıt 10. Önde gıdık, iki de gıdık, daha önde gıdık. <laughs>
Ben kazandım. 2 kere yaptım zaten.
Hayır bana.
Bana ne? Tamam.
1, 2, 3. Bu ne? Tamam. 3.
Ama daha yeni ben kazanmıştım abi ya.
Yo, 3 kere.
Bana ne? Ha, saçımı kestirdim.
Hadi söylüyorum.
Lanet olsun. Adam çok aldı ya. Ne yapacağım? Ne yaptıracağım bana?
Arkadaşlar burada gel, gel buraya.
Ne yaptıracağım?
7 saniye boyunca kameraya özellerini anlat.
Ne yapacağım?
1 2 3 4 5.
Mert Ali'den nefret ediyorum. Mert Ali tam bir maldır Mert. Yani artı gerizekalı eşittir idiot.
Bunu saymıyoruz. Bunu saymıyoruz.
Tamam. Oğlum özelim yok ki benim.
Tamam. 7 saniye
Benim özelim yok ki. Ne özelim?
mama hareketler yap. 1 2 3 4 5 6 7 8 8 saymadım.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Sana ne yaptırsam acaba?
Hiçbir şey yapmadım.
<laughs> 7 saniye boyunca saçını bozmama izin ver.
Tamam.
<laughs> Sen sayarsın.
Ben sayarım. 1 2 3 4 5 6 7 8.
Pek bir şey değişmedi bence. <laughs> Acaba beni ne bekliyor? Şu anda intikam alacak. Bir saniye. Ben ne yaptıracağım belli olmayacağı için döndüreceğim.
7 saniye boyunca donunu göster. <laughs>
Abartma.
7 saniye boyunca elini götüne sok.
Tamam.
<laughs> İçine sok, hayır.
Ya içinde.
Götüne, hayır ya.
Tamam hadi soktum.
Götünde beni.
Tamam soktum. Tamam.
Kameralara göster.
Tamam soktum.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Dön.
Git ellerini.
<laughs> Zaten külot da yaptım.
10 saniye saydım ama.
Zaten külot da yaptım. <laughs> Az daha iste yandaki. Sizin evde burada pil varsa git pil getir. Lazım olacak.
Bir şey yok.
Hı?
Bir şey yok maalesef. Babaannem gideyiz o yüzden yani.
Olsaydı.
Yoksa yapabiliriz.
Ne yaptırsam sana?
Bütün ayarda.
Ses bir. Eyley.
Ya ne yaptırsam? Halıyı yala.
Pis misin ya?
Yok hayır, halıyı yala değil. Dur hayır. Tamam, halıyı yalayacak. Halıyı yalayacak. Ama onlar görmez. Ben gösteririm.
Bakayım gör.
Ben gösteririm. Evet, halıyı yalatacağım şimdi ona.
Kaç saniye?
7 ben sayıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9. Şöyle koyalım biz. Açıyı verelim, koyalım. <laughs> Mükemmel. Şimdi böyle devam mı ediyoruz?
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Dilini yıkadı böyle. Bir de 9 saniye yaptırdım, çok cahil. Şimdi bana ne yaptıracak ya?
Otur. 7 saniye boyunca çıkmayalım. <laughs>
Manyak ya. Olsaydı neyse de.
7 saniye boyunca bekle. 7 saniye boyunca bekle bekle. Bekle.
Düşündüğüm şeyi yaptırmayacaksın herhalde.
7 saniye boyunca bunu yala. 7 saniye boyunca bunu yalayacağım.
Tamam yaladım.
3, 2, 1 başla. 1, 2, 3, 4, 5. Ay şöyle. 5, 6, 7, 8.
7, 8 yaptım.
Ver, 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 ver. Burada dursun.
Git, hayır git kov.
Ay biraz daha yap. Tadı nasıldı?
Yap. Aslında böyle. Yaptım.
Tadı nasıldı? Baran Bey.
Boş ver. Ha, şimdi daha geldik zora. <laughs> Beni sırtında taşı.
Oha!
<laughs> Şaka şaka.
Ben nasıl taşıyorum?
Sen bana kilolu mu diyorsun ha?
Ya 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 ya.
Saçım mükemmel, her neyse. Ne yaptırsam ne? Oğlum bir kaç dakika olduğuna baksak mı ki?
Bakayım.
Daha var mı?
5.
Daha var ya, daha çok yolumuz var senden. Fena koydum.
Nusret taklidi yaptım.
Oğlum pili olsaydı keşke sizin burada.
Yastıkla 7 saniye boyunca sana böyle vuracağım.
Tamam.
Ama zaten vurma. Bak, sen sayar mısın? Ya da ben sayarım.
Bir, tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ver.
Saçını bir düzelt. Ve sıra sende.
Sıra bende.
Bir videoyu durdurur musun?
Neden?
Lavaboya gideceğim.
Git. Girsen oraya kendisi yani.
Evet, tamam.
Arkadaşlar. Bugün Baran bana ne derse ben böyle kandıracağım, şaka yapacağım.
Yanlış yere girdim ben ya. Tuvalet.
Orada değil ki kanka. Onu da alıyor.
Tuvalet. Buraya girdim.
Arkadaşlar ona bir şaka yapacağım. Ben kendim yalamayacağım. Onu verse bana yapmayacağım ama ben kendime yapmayacağım yani. Bir şey yala dedi ya ben. Yalamış gibi yapacağım. Süper bir şaka olacak. Şimdi geliyoruz.
Geldim.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Size dediğimi unutmayın. Abone olmayı unutmayın kesinlikle. Gel. <laughs> Gel. Şaka. Ne? Ben sana yaptıracağım değil mi?
Ernest. Son olarak.
7 saniye boyunca
Sen de benim gibi değişik bir şeyler soruyor.
7 saniye boyunca kendini yala. Hayır, hayır, hayır.
He bakın benim bir özelliğim var.
Elini böyle yala.
Dilimi burnuma değdirebiliyorum. Yapayım mı bakın. Çok tipsiz oldum.
<laughs>
Buraya değdirmek çok kolay. Benim için dudağım büyük benim. Evet, ne yaptıracağım? Kendimi mi yapacağım?
Evet. Dur bir dakika, öyle değil.
Ne?
Başla. Tamam.
Oğlum ne var ki? Ha, şimdi ben ne yaptıracağımı... Oğlum çok kötü bir şey ama. Yapar mısın?
Yapar.
Bak kolunu aç. Aç kolunu. Kolunu tükür böyle ovala.
Tamam.
Tükür bakayım.
İğrenç bir şey var mıymış? Ay! Canlı. Ay! 7 saniye oldu.
10 oldu hatta. Bence bitirmeyelim yok ya.
Bence de bitirmeyelim. Ben son yaptırayım.
Hayır son değil. Bir de ben yaptım. Oğlum sen de benim gibi mesela ben seni dövdüm falan böyle.
Saçını ben saçını istediğin kadar çekeceğim. 7 saniye boyunca. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Sen bittin. Son olarak ben yaptırıyorum.
Hayır, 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 hayır.
Saçındaki favorileri böyle kaldıracağım.
Hayır, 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 hayır.
İyi. Bilmem.
Hayır, hayır, ben kendim kaldırırım. Vallahi.
Hayır, ben kaldıracağım.
Ben kaldırırım.
Yapmıyor, yapmıyor.
Ben kaldırırım.
Dis atın, dis.
Bak, yapacağım vallahi bak. Yapmazsam Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın.
Oğlum ha. Hayır oğlum.
Yapmazsam Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın.
Hayır, hayır. Daha kötüsünü yaptırırım bak.
Yapmaz.
Daha kötüsünü. Ondan 1000 kat daha kötüsünü. Saymıyorum ki şu anda.
Ah, ah, 1, 2, 3, 4.
Şu anda hiç saymıyorum. Hayır. Saymıyorum. Saymıyorum.
Açıyor.
Saymıyorum. Saymıyorum. Sen benim saçımı böyle çektiysen.
Tamam.
Hadi sen say.
3, 2, 1.
Hızlı say.
11 oldu.
Hızlı saydın lan. Evet. Sonu ben yapayım.
Hayır.
Başlangıcı sen yaptın.
Hayır, ben yapacağım.
Tamam, taş kağıt makas.
Hayır.
Her neyse.
Ben son yaptırıyorum.
Hadi. Son yaptırıyorsun.
Evet.
Tamam ya.
7 saniye boyunca seni tokatlayacağım.
Tokatla.
Sen say. 1, 2, 3 başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oldu mu? <laughs> Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsiniz.
Hayır.
Bitti. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugün dediğim gibi size bir Baran'a bir şaka yaptım. Ben o bana dediklerini ben yapmadım. Baran'a işkence çektim.
Hayır.
<laughs> Evet, böyle bir şakaydı.
Yaptın ki. Bir şey söyleyeceğim. Ben de hile yaptım. Arkadaşlar biliyor. Dilimi değdirmedim.
Olsun, o bir hile değildi.
Ama o bitti yani şu anda.
Arkadaşlar hoşçakalın. Video bitti. Git, video bitti.
Bir de hızlı vurdum ben. Arkadaşım diye bir şey yapmayacağım. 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 Biliyorum şu anda beni çekiyorsun. Bir şey.